Öte yandan Gazze'nin üçte ikisinden fazlasının altyapısı tamamıyla yıkılmıştır. Okul yok, cami yok, kiliseler yok, cadde yok. Hepsi yıkılmış vaziyette. Yine Filistin halkı tamamıyla oralarda evsiz, yurtsuz bırakılmıştır. Ama buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri Amerika Birleşik Devletleri veto hakkını kullanmıştır. Tam üç kez. Yani İsrail'in düşmanca saldırısına bütün dünyanın dur dediği bir zamanda, ABD Güvenlik Konseyinden gelip rahat bir şekilde veto hakkını kullanabiliyor. Bakın karşılığında 14 ülkede savaş dursun diyor. İşte maalesef Amerika bir taondur, bir felakettir ve Amerika felaketi devam ediyor. <laughs> İşgal devleti Gazze şeritini Batı Şeria ve Kudüs'ten ayrı tutarak burayı Filistin'den, Filistin Kurtuluş Örgütü'nden uzaklaştırmaya çalışıyor. Biz her zaman diyoruz ki Filistin devleti Batı Şeria'dan da Kudüs'ten de ve Gazze'den de sorumludur ve kudüs Şerif onun ebedi başkentidir. Bu sizin zaten kudüs Şerif sizin ifadenizdir. Ve Filistin halkımızı bizler tüm kesimleri Filistin halkı tüm kesimleri ve partileri ve gruplarıyla İsrail işgalinin bir karış toprakta dahi Gazze'de, Batı Şeria'da ve Kudüs'te varlık göstermesini kabul etmez, kabul edemeyiz. Bizim önceliğimiz bizim önceliğimiz bugün İsrail saldırganlığının hangi yöntemle olursa olsun durdurulması ve bedeli ne olursa olsun bunun gerçekleştirilmesi ve işgalin topraklarımızdan uzaklaştırılması ve insani yardımların devam etmesi ki bu çok önemli şu an sizin yaptığınız üzere ve yine 1948 veya 1967'de olduğu gibi Filistinlerin zordan topraklarından edilmesine karşıyız ve Batı Şeria ve Kudüs'te çöz işleyen Yahudi yerleşimciler ve işgal güçlerinin de artık faaliyetlerinin durulması gerekmektedir. Çünkü bizim için en önemli şey halkımızın kendi vatanında kendi çıkarlarını korumasıdır. Ve Güvenlik Konseyi ile ilgili bundan dolayı takdim bir talep takdiminde bulunduk ve bu kararların acilen uygulanması çağrısında bulunduk. Defaat de bulunduk. Gazze'deki İsrail işgal güçlerinin hemen geri çekilmesi ve Uluslararası Adalet Divanı'nın tavsiye kararlarının uygulanması. Çünkü Bakın 80 tane karar var aslında baktığımızda şimdiye kadar alınan ama maalesef ABD'nin deve tutulusu dolayısıyla bir tanesi daha uygulanamadı. Burada bir şey vurgulamak isterim. Güvenlik ve askeri yöntemler hiçbir sonuç getirmeyecektir. Siyasi çözümler, adalet ve uluslararası hukuka dayalı yöntemler ve Filistin'in meşru haklarına dayalı yöntemler barışı getirebilir. Herkes için bunu yapabilir. Öte yandan İsrail'in sadece kısmi çözümlere yönelmesi de doğru değildir. Tamam bugün şurayı çözelim, yarın başka bir şey vereceğim doğru değildir. Ve Gazze tümüyle, hepsiyle, bütün topraklarıyla bizimdir. Batı Şeria ve Kudüs gibidir. Onlar da bizimdir ve bizler hiçbir şekilde topraklarımızı bir karış dahi olsa parçadan hiçbir çözüme eyvallah demiyoruz. Bundan dolayı Burada sizlerin huzurunda bir şey duyurmak istiyorum ve bütün dünyanın huzurunda duyurmak istiyorum. Önümüze bir çözüm kalmadı. Bugün yapacağımız en iyi çözüm ve Filistin halkı içerisinde ben Filistin liderliğindeki bütün kardeşlerimle birlikte Gazze'ye gitme kararı aldım. Bunu yapacağım. Bütün gücümle bunu gerçekleştireceğim. Herkese şu mesajı vermek istiyoruz. Düşman bu sınır tanımayan düşmanlığa karşı beraberiz. Bunun bedeli hayatımızda olsa benim hayatım, bizim hayatımız, Gazze'deki en ufak bir çocuğun hayatından daha değerli değildir. Bizler İslam'ın hükmünü uyguluyoruz. Ya zafer ya şehadet. Ya zafer ya şehadet. Burada, bu makamda ben uluslararası bir platformda konuşuyorum bütün Arap ve İslam ülkeleri liderlerini ve çok değerlerini ve BM'nin de yetkililerini de bu insani görevi beraber yerine getirmeye çağırıyorum. Düşmanlığı bitirmek ve işgalin gerekçelerini ortadan kaldırmak için eğer amacımız herkes için barış ve istikrarsa bunu yapalım diyoruz. Aynı bağlamda güvenlik kurulunda kurulun da BM'yi de çağrıda bulunuyorum. 80 kararı, uygulanmayan 80 kararı veren BM Genel Kurulu'na da sesleniyorum. Ve bizler önümüzdeki Gazze'den sonra inşallah Kudüs Şerif'e yöneleceğimi de ifade etmek istiyorum. Ve ebedi başkentimize de gideceğim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.